Merhaba arkadaşlar.
İstediğine.
Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar videoya giriş yaptım. Siz de bir giriş yapın isterseniz.
He.
Aynen şu an girdik bak.
Ben şunu alayım ya.
Oyun Çinci oldu amına.
Video işliyor.
Arkadaşlar bugün yanımızda Furkan, takma ismi ne olsun senin?
Batı'nın kırbacı var.
<laughs>
<laughs> Batı'nı kırmış.
Bakın sakın isim söylemek yok arkadaşlar. My name is Batı'nın Kırbaç.
Arkadaşlar şunlar onlar beni onlar şu an duymuyor. Bas konuşlar şu an Discord'un, o yüzden rahat takılabiliriz, biz bizeyiz yani.
Hadi la.
Bir poplu best.
Dur ben aha ben aldım. Evet, Rayman aldım ben.
Aa, Rayman var lan bu oyunda.
Bu oyunda Benten mi var? Hadi Furkan seç.
Seçtik de seçtik kurt adamı.
Hani oğlum seçmediler.
Aha Rayman var. Aha Benten nerede Benten amına koyayım.
Haritayı seçiyorum.
Seçelim Furkan Furkan seç.
İşte bu.
Aa, bu oyunda Benten mi var?
Oğlum Benten haritası varsa Benten de vardır.
Benten var la bu oyunda.
Oyun Benten mi var?
Ben tuşları unuttum lan, nasıl oynuyorduk?
Aha.
Ben de tuşları unuttum.
WASD la.
Furkan aynı. La siktir.
Ben de tuşları unutmuşum la bu oyunda.
Allah Allah, öyle mi olmuş?
Dur, bir iki dakika dursanız da ben modumu kaliteli modu alayım. Profesyonel oyuncu modu falan. Şimdi kasması azalır herhalde. Allah'tan dur dedik amına koyayım.
Ben niye sarı oldum lan?
Rage var. Unuttun lan Anıl. Aa, biz isimimizle seslendik amına.
İsim vermesene Fuat.
Arkadaşlar isim vermek istemiyorum ama Selçuk düzgün oynasana.
Ya oğlum ben ne yaptım şimdi, benim şeyimi söylüyorsun?
O orospu kim? Orospu.
Benim takma ismimi niye söyledin?
Eziyor. Piç misin Eziyor? Amına kodumun Eziyorsun.
Benim takma ismim Selçuk.
Lan gel buraya.
Benim takma ismimi niye söylediniz abi?
Oğlum ne güzel yumruk atıyorum lan.
Orospular ben daha kimseye yumruk atamadım öyle.
Lan lan aşağı düştüm. Kendi kendime aşağı düştüm ya.
Orospu eziyor, orospu eziyor. Ezio'yu öldürsenize. Kaç canı var? Canı var Ezio'nun. Ezio'nun 3 canı var.
<laughs> Ya oğlum.
Of oğlum nasıl attın la Selçuk?
Ezio'nun 3 canı var. Ezio'nun 3 canı var. Ezio'nun 3 canı var.
Çocuğum nerede?
Ezio'nun 3 canı var. Ben size söyleyeyim.
Anıl, Ezio'nun 3 canı var diyorum Anıl. Amına kodumun Anıl'ı.
Ya saldırıyorum işte Allah Allah. Sen de diyorsun ki bana kimse dokunmasın diyorsun.
Öyle bir şey demedim.
He.
He.
Öyle bir şey demedim ki.
Al gitti.
Hallettim Fuat, hallettim.
Saldırın Fuat'a.
Ya, öyle bir şey demedim ben bu arada. Bana kimse saldırmasın, ayranım dökülmesin.
Ya sen hep ayranını düşünürsün. Git buradan. Ayrandan başka bir şey düşünmez.
Ne düşünüyor?
10 canım kaldı beyler.
Kim gitti?
Ölmüş müsün lan sen?
He?
Arkadaşlar ben öldüm. Hakkınızı helal edin.
Furkan ölmüş lan.
Uf. Gel bir tane daha koyayım tekmeyi, gel bir.
Anıl attı bana son ultiyi.
Ay şu mavili kim?
Anıl.
O şey Berkan.
Berkecan o, Berkecan.
Mavili sen misin abi?
Mavili.
Berkecan o. Anıl yukarıdaki kılıcı al.
Orospu. Orospusun sen. Bidomusun. Götün tekisin. Abiciğin zamanında ben maliciydim illiklerime de. Oğlum
Fuat'ı öldürün, Fuat'ı öldürün. Canı yok, canı yok, canı yok.
ne yarram ama. Gel Ezio böyle durursun.
Anıl öldü.
Of ne güzel oldun lan Ezio'yu.
Ezio ne oldu Ezio? Ezio ne oldu? Ezio? Sesin çıkmayı. Ne oldu sesi çıkmayı? Ah. Ezio ne oldu sesi çıkmayı ya?
Gene 2v1 attığımız başka bir oyunlardan biri arkadaşlar.
Aynen aynen. Hesaplaştık oğlum biz bugün. Girmeden önce dedim ki ben anla.
Gene 2v1
Yalan o.
Harbi be.
başka gün.
Anıl öldü, Anıl öldü arkadaşlar.
Ama olsun, ben 2v1 de yenerim arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ben sizin için
2v1 attığımız falan yok. Fuat beni mahvetti.
2v1 de yenerim arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Anam senin aldım.
Aynen yener. Fuat beni mahvetti oğlum. Senin haberin yok mu daha demin?
Harbi oğlum ya.
Oğlum benim silahım yokmuş ki.
Oğlum
Selçuk öldün daha kabul et artık.
biz Bay Jones'la anlaştık oğlum bugünden beri. Girelim de şey yapalım. Brawlhalla girelim de sen.
Diyordum ki ben var ya, bir haftadan önce bir Brawlhalla gireceğiz. Önce bir video izleyeceğiz. Daha sonra Brawlhalla'ya gireceğiz. Daha sonra game olacağız.
Aynen.
Ondan sonra
Hatta şey diyor.
Hatta videolar arasında Enes Batur bile attı. Fuat öldü arkadaşlar.
2v1 de yenerim arkadaşlar. Böyle hiç sıkıntı yok. Sıkıntı yok. 2v1 de yeneriz yani. 2v1 de yeneriz yani.
Neyse.
Tutmadı. Karakter tutulmadı.
2v1 de yeneriz arkadaşlar yani. Hiç sıkıntı yok.
Aynen kandır kendini.
Karakter.
2v1 bizim için çocuk oyuncağı.
Aynen anlat sen seversin yalanı.
Ya.
Başlatayım mı?
Başlat oğlum.
Gidip şu Benten'e oy vermeyin de.
Ya ben sana vermeyin ya oy.
Sizi niye bağlıyor ki ben anlamadım yani.
Harbiden oğlum herkes kendi oyunu oynuyor.
Böyle açıkladım size.
Aa seç. Benim seçtiğim harita geldi. Oğlum yandınız bu sefer.
Bak Anıl bir de karakter falan güçlendirmiş.
Oğlum herkes kendi oyunu.
Oynamıyorum diyor ya bir de.
<laughs> Anıl'ın karakter full.
Oynamıyorum da demedim de neyse.
Aa, ben neredeyim la ben?
Oynamıyorsun ya.
Ha, iyi düşmüyor. Bir tane mal kendiliğinden düşmüş. Oğlum silah olmayana Allah bile dokunuyor. Ya şu Ezio piç.
Oğlum ben bir saattir şu sarılı var ya. Sarılıyı ben kendim sarıyorum. Bir saattir yanlış tarafta oynuyorum.
O çok zannediyorum da ben öyle.
Yandım beyler.
Aa benim Rayman niye oynamıyor oğlum ya?
Oynamıyor.
Telefondan oynamıyor ki amına.
Hadi bakayım bakkala. Hadi bana bir taç bul oradan.
3v1 attığımız başka yerlerden biri arkadaşlar.
Hadi bana oradan bir taç bul hadi.
Aynen aynen. Bütün herkes senin üzerine oynuyor oğlum. Amerika bile sana oynuyor. Oyunun kurucusu falan hepsi senin üzerine şu anda.
Hadi taç bulu mu?
Ve
<laughs>
Rayman'in 3 canı var. Rayman'in 3 canı var.
Ya geç o işleri. Sen o işleri geç.
Yo.
Sen o işleri.
Tabii yo aynen. Tabii takım arkadaşındı değil mi?
Aynen.
Pardon takım arkadaşındı.
Bak adam ne biçim vuruyor bana.
Aldım gönderdim herifi, sen hala diyorsun ki Rayman takım arkadaşım.
Adam yukarıda bekliyor.
Al.
Adam yukarıda bekliyor.
Al. Takdiri ilahi Allah'a önce Allah'a sonra sayın izleyicilerimize. <laughs>
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Güzelsin oğlum.
İyice adalet diyor ya.
Yüce Rabbim seni
Ne oldu Selçuk gelsene şuraya.
Oğlum la malla bu karakter.
düştü lan bal gibi düştü. Furkan adama vurma bak, canımı sıkma, takım arkadaşıma vurma.
Biz de Furkan'la
Anıl yapma Anıl. Anıl vurma.
Furkan zaten yer arıyor takım arkadaşlarına.
La la la.
Dur ben de geleyim la, ben de yukarıda zıplayayım la öyle. Ben niye ağlıyorum amına?
Şu yukarıda zıplayan kim?
Fuat. Yok Furkan. Yok la Furkan burada.
Yok la ben aşağıya indim.
Furkan. Furkan insene aşağı.
Orospu kim bu? Orospu. Orospu. İşi gücü gelmiş bana şimdi.
Kılıçlı mı diyorsun? Büyük kılıçlı mı diyorsun?
He.
<laughs> Çık.
Orospu ya. Gel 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 seni bir aşağı atayım da. Sen Saadet Partisi'ne oy vermek neymiş gör bakayım.
Oğlum Saadet değil lan Saadet.
Vahdettin.
İkinci nüklettim.
Oğlum sarının iki canı var.
Sarı kim oğlum? Senin saçların da sarı.
O sarı komple sarı.
Öldüm ben arkadaşlar.
Ya oğlum.
Aa!
Gene 8v1.
Hadi be. Aa bak Fuat'la 1v1 kaldık.
Lütfen şaşırdım ama neysin beni?
8v1. Tabii ya, iki takım arkadaşı kaldı arkadaşlar.
Onurlu bir daha Oo.
<laughs> İki takım arkadaşı kaldı.
Ne oldu la?
Fuat beni eşit şartlarda yendi arkadaşlar.
Kim kazandı la?
Tebrik ederim.
Oğlum Fuat iki eldir kazanıyor. Ne oluyor la? Çıkıyorum artık.
Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Siz de bir kelime söyleyecek misiniz arkadaşlar?
Ne?
Elinize vermek güzel bir duyguydu.
Yani.
Anıl da korktuğu için kaçtı gitti. İşte korkaklar bu dünyada yaşayamaz.
Oğlum isim verme. İsim verme Furkan. Furkan isim verme.
Tamam Fuat, isim vermiyorum. Asla isim vermem ben Fuat.
Tamamdır arkadaşlar.
Tamam Furkan.
Görüşürüz.
Evet, Transfer bizlerleydi.
<laughs> Görüşürüz, bay bay.